Merhaba arkadaşlar, bugün size köklendirdiğim mum çiçeklerini göstereceğim. Bunlar annemin mum çiçekleri. Ondan çelik aldım. O videoyu hemen yorumların başına koyuyorum. Oradan izlerseniz annemin yirmi yaşını geçmiş olan mum çiçeğini görmüş olacaksınız. Maraş'a gittiğimde çekmiştim ve oradan çelikler almıştım. Bu çelikleri e, toprağa dikerek köklendirmiyorum ben. Annem çünkü suda köklendiriyor. Ve arkadaşlar tam bir aylık kökler bunlar. Şöyle göstereceğim. Bakın bu iç mekanda duruyor. Bitki köşem var mutfakta biliyorsunuz. Orada iç mekanda hep aydınlık ortamda ve kökleri muhteşem şu şekilde. Her yerinden kök vermiş. Bunu özellikle denemek için dört yaprak olarak böyle çelik kestim. Aslında çok uzun bir dalı aldım oradan. Çünkü onun annemin mum çiçeği çok büyük. Ve bunu dört yapraklı olarak denemek istedim. Yine harika köklenmiş tabii ki. Suya koyduğumda bir aydır suyu kesinlikle değiştirmedim. Ve hep aynı suyun içinde, sadece suyu bitmişti, e, buharlaşmıştı. Bir miktar su ekledim. Normal musluk suyu ekledim. Ve harika bir şekilde köklendi. Bu klasik olan Hoya Carnosa dediğimiz mum çiçeği. Muhteşem çiçekleri var. Çocukluğumdan beri e, benim için özel bir çiçek. Çünkü annemin hep vardı. Bunlar dışarıda duruyor minik balkonumda. Sabah iki saat güneş alıyor. Ondan sonra tüm gün aydınlık ortamda. Kızımın pisinden pasından anlayacağınız üzere bu dış mekanda. Ve bunu da çeşitli yapraklarda köklendirmeye çalıştım. Denemek için şöyle alacağım. Hatta bakın bunun suyu daha kirlenmiş dışarıda olduğum için. Yani aynı gün konulmuş iki şişe. Bunlar soda şişeleri, çok iyi oluyor. Ben seviyorum soda şişeleri. Bunu tek yaprak olarak şöyle ayırayım. Bakın bunu tek yaprak olarak kesmiştim. Şu şekilde bir çelik. Hatta yeni yaprak verip sürgün bile verdi şu şekilde. Hani tek yapraklı da, iki yapraklı da, üç, dört yapraklı da köklenebiliyor. Hani bunun bir kuralı yok. Sadece çeliği keseceksiniz ve suya koyacaksınız, bekleyeceksiniz. Fakat bu süre değişebiliyor. Bu da tek yapraklı bir çelik. Bakın şöyle. Süre değişebiliyor. Bahar döneminde olduğumuz için, bahara girerken suya koyduğum için aslında daha çabuk köklendi. Ama normalde eğer kış dönemi ya da başka bir dönemde havalar serinken suya koyarsanız bu süre üç dört ay bile olabilir. Mum çiçekleri biraz geç köklenir. Benimkinin erken köklenme sebebi hem klasik bir tür olması, kolay köklenen bir tür olması, hem de mevsimden ve iklimden dolayı. E, zaten bu içeride köklendirdiğim biliyorsunuz, bu oda sıcaklığında. Bakın hemen hemen hepsi aynı, fakat sanki iç mekanda hep aydınlık ortamda köklendirdiğim e, bir tık daha böyle güzel köklenmiş gibi görünüyor ya da bana öyle görünüyor, tam bilemiyorum. Şu şekilde kök oluşumları var. Şunlar arkadaşlar kök oluşumları. Hani öyle bir e, böyle pamukçuk yapıyor. Arkasından kökler başlıyor. Hatta bakın şurada da gösterebilirim. Şöyle bakın tomurcuk gibi.
Bunlar biliyorsunuz tutunarak büyüdüğü için aslında o sanırım o oluşumlar suda da devam ediyor bir miktar. Bu şekilde tek çelik, bakın iki yapraklı bu. Çok güzel köklenmiş. Bu da iki yapraklı, tek yapraklı, yani her şekilde kökleniyor. Yapraktan da kökleniyor arkadaşlar. Hatta burada da bakın oluşumlar var. Yapraktan da kökleniyor. Daha önce denemiştim ben defalarca. Fakat şu kadarcık bir kök, yani gövde kısmı olması gerekiyor çabuk ve güzel büyümesi için. Tek yapraktan köklenen e, hoyalar çok geç büyüyor, inanılmaz geç büyüyor ve bunun yanında e, çiçek e, sapı veremeyebiliyor, çiçek çok geç açabiliyor. Bu yüzden böyle minicik bir dal bile olsa, yani şu kadarcık, şöyle şu kadarcık bir yaprakta e, dal kısmı bile olsa köklenmesi için yeterli. Ben hiçbir zaman tek yaprak e, köklendirmiyorum. Yani mutlaka çelik olarak köklendiriyorum. Özel türlerde süre dediğim gibi beş altı aya bile e, uzayabiliyor. Bu yüzden tedirgin olmayın. Suyun içine koyun, kontrol edin. Eğer gövdede yumuşama ya da çürüme yoksa mutlaka kök verecektir. Sabır gerekli. Konumunuz, e, oda ısısı ya da dış mekanın ısısı, aldığı ışık, hepsi e, süreyi değiştirebiliyor. Yani sizi tedirgin etmesin. Benimkiler bir ayda çok net bu kadar köklendi. E, bir ay sanırım böyle yani otuz bir otuz iki gün olmuş olabilir. Ama dediğim gibi kış dönemi daha önce köklendirmiştim. Yaklaşık üç ay sürmüştü neredeyse. Bu uzun bir süre tabii ki kış dönemi ama her mevsim köklenebilir demek istediğim o. Ve bunları ister lav taşına diker, lav taşında büyütürsünüz. Ben lav taşında büyütmeyeceğim. Annem gibi eski usul toprakta büyüteceğim. Annemin zaten saksısında hepiniz göreceksiniz. Bahçe toprağı, yanmış hayvan gübresi, birazcık torf var. Başka bir şey yok. Ee, çok da büyük bir saksıda üstelik. Ben boyutuna göre saksı hani seçeceğim. Bunların boyuna göre çok iri ve büyük saksılar seçmeyeceğim. Tabii ki anneminki artık çok devasal ve büyük olduğu için o büyük saksıda. Ama minik saksıdan başlayacağım. Daha rahat büyümesi, hani kök yapmaya çalışmaması, dal uzatmaya çalışması için böyle minik minik saksılara dikeceğim. Zaman zaman sizinle paylaşacağım. Hem iç mekanda büyüteceğim. Bunu iç mekanda köklendirdim. Mesela bunu iç mekanda büyüteceğim. Diğerlerini balkonda sabah güneşi alan yerde büyüteceğim. Anneminki de zaten hep aydınlık ortamda ve kendimi bildim bileli de iç mekanda arkadaşlar. Aslında çünkü zirai donlara ve aşırı soğuklara kesinlikle dayanıklı değiller. Aydınlık ortam seviyorlar, direkt güneş sevmiyorlar ee, ve toprağa kurudukça su istiyorlar. Böyle suya boğulmak da istemiyorlar. E, suda köklendiği için e, toprağa adapte sürecinde diker dikmez yani hemen su vereceğim. Çünkü unutmayalım ki suda köklendi ve su ortamına alıştı.
E, toprağa da alışması için nemli bir ortam gerekiyor. O yüzden nemli toprağa dikeceğim. Eğer siz lav taşında, kil bilyesinde büyütüyorsanız mutlaka nemli olmasına dikkat edin. Çünkü kuru dikerseniz bu kez bitki kökleri şok yaşayabilir ve e, gelişimi yavaşlayabilir. Mum çiçekleri zaten çok hızlı büyüyen türler değil arkadaşlar. Belli bir evreden sonra hızlı büyüyor. Bu klasikler e, tabii ki hızlı büyüyor. Ama özel türler var biliyorsunuz. Onlar gerçekten çok ağır ve yavaş büyüyor, emek istiyor. Ben bu klasikleri büyüteceğim. Şu an mum çiçeği, tek mum çiçeğim bu olacak yani. Şu anda hani böyle bir mum çiçeklerine karşı ilgim çok bile olsa yerim yok arkadaşlar. O yüzden bunları annemden geldiği için, hatıra olduğu için hem sizinle de paylaşmak için köklendirme aşamasını getirdim. Çok da güzel oldular. Dediğim gibi kocaman bir dal kesmiştim uzun. Onları güzel güzel kestim. Yönüne göre, yani yaprak yönüne göre, hani böyle ters değil de düz bir şekilde köklendirmeye aldım. Herhangi bir bardakta veya e, musluk suyunda köklendirebilirsiniz. Fark etmez. Toprakta da köklendiren arkadaşlarımız var. Sürekli nemli tutmak kaydıyla toprağı köklendirebilirsiniz. Ama ben suda köklendirmeyi seviyorum ve en garantili yöntem olduğuna inanıyorum. En azından kökleri görebiliyoruz. Sağlıklı mı, çürüme var mı dalda, bunları görebiliyoruz ve böyle hani daha doğru hareketler yapabiliyoruz. Artık toprağa geçme vakitleri geldi, geçti bile hatta. Normalde minicik bir kök bile oluşsa, yani şu kadarcık bir kök bile oluşsa çok böyle gönül rahatlığıyla dikebilirsiniz. Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Bu klasikler zaten oldukça dayanıklı. Özel türler tabii ki biraz daha e, böyle nazlanabilir ama onlar da süre farkı olsa da mutlaka suda köklenecektir. Benim tavsiyem mum çiçeklerini suda köklendirin. Böyle dostlar, annemin videosunda mum çiçeğini de hemen izleyin. Oradan bütün bakım bilgilerini e, bizzat öğreneceksiniz zaten. Hepinize sevgiler dostlar.